Başkanımız Sayın Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı arz ediyorum.
Sayın Bakanım, çok değerli milletvekillerim, değerli il başkanım, belediye başkanlarım, kadın kolları başkanım, başkanım ve başkanlarım, gençlik kolları başkanlarım, değerli ilçe başkanlarım, değerli gönüldaşlarım, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu kutlu günümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, her kongre bir buluşmadır. Her kongre bir sözleşmedir. Her kongre bir akitleşmedir. Her kongre aslında bir yenilenmedir. Yeniden seçilecek olan kişi için de yenilenmedir. Eskiden gelip şimdi aramıza katılan kardeşlerimiz için de yenilenmedir. Bugün bu yenilenmede hep beraber bir arada coşkuyla bu salonu oturan, ayakta kalan kardeşlerimiz doldurdular. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu mutlu günümüzde birlikte olmaktan onur duyuyorum, kıvanç duyuyorum. Kültür Bakanımız yoğun program arasında gerçekten birkaç kez saatini değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü Kültür ve Turizm Bakanımız ben de Ceyhan'a gelmek istiyorum dedi. Ben o kısıtlı zamanımın bir kısmını da Kozan'dan ayırıp Ceyhan'a gelmek istiyorum dedi. Ona da gerçekten bir Ceyhanlı olarak gönülden şükranlarımı arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımızı aramızda görmekten çok mutluyuz. Aslında değerli kardeşlerim, bir bakanımız daha aramızda olacaktı. Dün Bilim Sanayi Teknoloji Bakanımız Fikri Işık Bey'le beraber aynı uçakta geldik. Dün Hatay'da, bugün Mersin'de program vardı. Ve Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanı aslında Ceyhan için son derece önemli bakanlardan birisi. Ceyhan'ın bugünüyle ilgili çok şeyler yapıyoruz ama yarınıyla ilgili daha çok şeyler yapmamız lazım. O konularla ilgili hem bilgi vermek hem sizinle yeni bilgileri paylaşmak adına şartlarını zorladı ama başta Kültür ve Turizm Bakanımızdan olmak üzere siz değerli kardeşlerimizden özür dileyerek ve daha geniş bir zamanda gelme sözü vererek sizlere selamlarını, saygılarını, sevgilerini iletti ve kongrenin hayırlı olması dileklerini iletti. Değerli kardeşlerim, benden önce konuşan değerli il başkanımız, milletvekilimiz, belediye başkanımız, ilçe başkanımız ifade etti. Biz bugünlere kolay gelmedik. Bakınız, sadece bir şiir okuduğu için aylarca hapiste yatan bu davanın sevdalısı Recep Tayyip Erdoğan'ın bıraktığı bayrağı daha yukarıya çıkarmak adına Yine bu ülkenin sevdalısı, Türkiye'nin ve yeni Türkiye'nin sevdalısı Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun ele aldığı bayrağı daha ileriye taşımak durumundayız. Bizler onların yol arkadaşıyız. Ama bu bayrak aslında AK Parti kurulduğu zaman da gelmedi. AK Parti'den öncesi de var. Bu bayrak aslında basit bir bayrak değil. Bu sancak basit bir sancak değil. Sultan Alparslan'ın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Menderes'in, Özal'ın, Erbakan'ın ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bayrağı. Onların bir hedefi vardı, onların yolu vardı. Biz de onların yol arkadaşıyız. Onlarla aynı hedefi kucaklıyoruz. Aynı doğrultuda gidiyoruz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu bayrağı indirmek için darbe planı yaptılar ama başaramadılar. Kağıttan muhtıra vermek istediler, suratlarına çarpıldı. Şantajla, montajla, kasetle indirmek istediler, rezil rüsva oldular. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, biz bu bayrağı daima başımıza taç yapmak durumundayız. Türkiye'yi, yeni Türkiye'yi taçlandırmak durumundayız. Yani eskiden sadece kara trenin gittiği rayı bugün hızlı trenin gittiği Marmaray haline getiren bayraktan bahsediyoruz. Eskiden öğrencilerin bile başörtüsüyle giremediği okula bugün öğretmenlerin isterlerse başörtüsü takarak ders verdiği bir Türkiye'den bahsediyoruz. Eskiden millete hakim zihniyetle bakan devletten artık millete hadim diyen dev-, devletten bahsediyoruz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu kongrede akitleşmemiz, bu kongredeki sözleşmemiz aslında şunu söylüyor. Ceyhan çok hizmete susadı. Ceyhan'la ilgili biraz önce belediye başkanımız konuştu. Daima bir ayağımız eksik kalıyordu. Adeta aksak bir şekilde yürüyorduk. Ne zaman adım atsak karşımıza bir belediye problemi çıkıyordu. Ama hamdolsun artık o belediye problemi yok. Belediye başkanımız, ilçe başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, ilçe teşkilat mensuplarımız, mahalle temsilcilerimiz, delegelerimiz, vatandaşlarımız hep beraber aynı hedefe koşuyor. Bizler Ceyhan'a çok şey yaptık ama daha çok şey yapmamız lazım. Ceyhan'a çok borcumuz var. Çünkü Ceyhan bugün sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok bilinen, tanınan ülkesi. Ben Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanıyım. Aliyev'in karşısına gittiğim zaman kendimi tanıtırken, ilk tanıttığım zaman Ceyhan dediğim zaman o neftin kaynağı diyordu. Yani petrolün kaynağı. Çünkü Kerkük'ten çıkan petrol Ceyhan'a akıyor. Bakü'den çıkan petrol Ceyhan'a akıyor. Ceyhan'ın geleceği parlak. Dolayısıyla bu parlak Ceyhan'ı oluşturmak için elimizden gelen gayreti sarf etmemiz lazım. Bizler başta Sayın Başkan, Bakanımızın önderliğinde Hep beraber bütün milletvekillerimize Ceyhan'ın emrindeyiz. Ceyhan'da birlik beraberlik, birlikte atılan her adım Ankara'da ciddi makes buluyor, yankı buluyor. Bizler Ceyhan'da yapılacak olan her türlü hizmetin sonuna kadar arkasındayız. O yüzden değerli kardeşlerim, bizler birlikte, beraberce adım atmak durumundayız. Kaldı ki hepimizin fani olduğunu biliyoruz. Fani insanlar geride eser bırakırsa ancak anılacaktır. Ben Ceyhan'la ilgili de aslında Yüreğir Kongremiz de var. Sayın Bakanımızın da çok değerli konuşmaları da olacak. Çok detayına girmek istemiyorum. Ama çok basit bir iki tane örnek vererek konuşmamı tamamlayıp daha sonra Kültür ve Turizm Bakanımıza mikrofonu arz edeceğim. Şimdi belki şunu da düşünmek mümkün. Aslında kongreler bir muhasebedir. Yani üç yıl, üç yılın, beş yılın, yedi yılın muhasebelerini de yapıyoruz. İçinizden hocam genel siyasetle ilgili çok güzel şeyler söylüyorsunuz, Ceyhan'a gel diyebilirsiniz. O halde ben diyorum ki Ceyhan'a hangi yoldan gelelim? Otobandan Yılankale çıkışından mı gelelim? Yani Yılankale çıkışı dediğiniz zaman esasında belki de Türkiye'nin en şanslı illerinden birisi Adana'dır. Yılankale'den otobandan herhangi bir ücret vermeden çıkıyoruz. Halbuki Osmaniye'ye doğru gittiğiniz zaman o otoban çıkışından ne kadar ödüyorsunuz? Ben sabah baktım bir nokta dört lira en kısa mesafe. Yani yüz kırk kuruş ödemeniz gerekiyor. Esasında her bir giriş çıkışta hükümet diyor ki Ceyhanlı'ya bu yüz kırk kuruş helal olsun. Ama eski yoldan da gelmek isteyebilirsiniz. Orada da yine bir yol uzmanımız var. Yüreğir Belediye Başkanımız Karayolları Genel Müdürlüğü yardımcılığında o yolla ilgili gerçekten çok büyük katkılarını gördük. Onun için Sayın Mahmut Çelikcan'a çok teşekkür ediyoruz. Tam devlet yirmi trilyon para harcayarak, eski parayla, bugünün parası yirmi milyon harcayarak Ceyhan'a o Adana Ceyhan karayolunu sıcak asfalt karışımı yol haline getirdi. Yani otoban kalitesine getirdi. Girdiğiniz zaman sizi Fen Lisesi karşılıyor. Ceyhan Nehri'nin ıslah edilmiş duvarlarını seyrederek Adliye Sarayı'nı görüyorsunuz. Daha sonra Kültür Merkezi ki Sayın Bakanımıza gerçekten hasreten çok teşekkür ediyoruz. Ceyhan'a inanılmaz güzellikte bir kültür merkezi kazandırdı. Artık Ceyhan'ın en güzel tiyatro salonu, en güzel sinema salonu, en güzel gösteri salonu, gençlerimizin en güzel eğlence mekanı kültür merkezi. Kültür merkezi için de Sayın Kültür ve Turizm Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. O ödenek tahsis etti, destek verdi, talimat verdi ve o kültür merkezi bitirdi.
Devlet hastanesi belki bir iki gün, bir iki ay aksamakla beraber devam ediyor. Yumurtalığa sabah gittik geldik. Duble yola baktığımız zaman gerçekten hayran olmamak mümkün değil. Yorulduk dediğiniz zaman dinleneceğiz mekan öğretmen evi. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu kadar güzel hizmeti bizim devam ettirmemiz lazım. Bunu devam ettirmek için de birlik, beraberlik, uyum son derece önemli. Ben hem ilçe başkanımızın hem belediye başkanımızın uyumundan gerçekten gurur duydum. İnşallah yeni başlayacak süreçte de Ceyhan'ı bir dünya kenti yapacak adımları birlikte atacaklar diyor. Kongremizin hayırlara vesile olması temennisiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Evet. Sayın Bakanımızı davet etmeden önce ben